Selahattin Eyyubi'yi hiç konuşmadık. Onun büyük bir fatihtir Hazreti Ömer'den sonra. Ama ben onun farklı bir şeyini anlatacağım. 8 yaşındayken şehirde dolaşıyor sokakta, bir marangozda bir minbere rastlıyor. Minber de çok güzel yapılmış. Biliyorsunuz Mescid-i Aksa'ya hani bırakmış kendi eliyle. O minberi giriyor içeri, soruyor. Efendim, bu hangi camiye bırakılacak? Merak ediyor. Gidip o camide namaz kılacak. Bu Mescid-i Aksa'ya diyor marangoz. Gülüyor. Küçük çocuk diyor ki ama o işgal altında diyor, Müslümanların değil ki diyor. Ben diyor marangozum. Ben bunu yaptım. Orayı fethetmek de başka bir Müslümanın sorumluluğunda olsun diyor. 8 yaşındaki çocuk Kudüs'ü fethetmeyi kendine sevda haline getiriyor. O zaman o kararı, o şeyi alıyor, sevdayı, aşkı içine koyuyor ve Allah-u Teala 33 yaşında orayı fethetmeyi Selahattin Eyyubi'ye nasip ediyor. İşte hocam.